İştip Valandova bir Türk köyü olan Kalkova köyündeki cami, Kur'an kursu ve lojmanın çevre düzenlemesi de yapıldı, bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel, kıymetli eserler oldu. Din hizmetleri müşavirliğince yapıldı. Büyük emek, büyük uğraş. İsmini sayamayacağımız kişilerin büyük uğraşları ve hizmetleri var bu konuda. Bu eserlerin böyle ortaya çıkması, inanın, hele ki Makedonya'da göründüğünden çok çok daha zor. İnşallah bunların hepsi bir tek amaç uğruna yapılıyor. O köylerdeki çocuklarımız, hanımlarımız, beylerimiz hizmet almaya, dini hizmet almaya devam etsinler. Kur'anlarını öğrensinler. Namazlarını kılsınlar ve gelecek nesillere kimlikleri bozulmadan aktarabilsinler bildiklerini, duyduklarını. Hocalarımızın da hizmetleri zaten hep bu yönde oluyor.